Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda size nasıl bir Binance hesabı oluşturabilirsiniz ve bu hesabınızda nasıl KYC'nizi doğrulayabilirsiniz, bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Böyle bir video çekiyorum çünkü Bitcoin'de yavaştan boğanın ayak sesleri gelmeye başladı. Ve ben de bunu gören insanların yavaştan piyasaya adım atacağını düşünüyorum. Bu nedenle böyle bir video çekmeye karar verdim. Şimdi nasıl hesap açabileceğimize geçelim. Öncelikle arkadaşlar, açıklamada verdiğim linkten bu sayfaya gelmeniz gerekiyor. Bu sayfaya geldiğinizde size iki tane seçenek sunuyor. Bunlardan birisi telefonla kayıt olmak veya e-postayla kayıt olmak. Ben e-postayla kayıt olacağım arkadaşlar. Burada bize ikamet ettiğimiz ülkeyi soruyor. Bu Türkiye zaten. Burada biz hangi hesap türünü kullanacaksak bunu girmemiz gerekiyor. Genelde kişisel hesap kullanırsınız siz arkadaşlar. Ve bu sayfada arkadaşlar bize bir tane e-posta gerekiyor. Ben deneme amaçlı bir temp mail oluşturdum. Buraya giriyorum bunu. Altında bize bir tane de şifre gerekiyor. Bir tane büyük harf, bir tane de sayı olması gerekiyor arkadaşlar. Altında referans kimliği bölümü var. Zaten siz açıklamadaki linkten bu sayfaya geldiyseniz burası doludur. Zaten üstte görüyorsunuz %10 komisyon indirimi kazanıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu uzun vadede gerçekten iyi bir avantaj. Her hesapta bulunması gereken bir şey bu. Ardından ileri diyoruz. Bize bir doğrulama kodu gelecek. Ve onaylıyorum arkadaşlar. E-postayı onayladıktan sonra bizden bir de telefon numarası istiyor. Bu bizim hesabımızı kullanmak için. Ben kendi telefon numaramı kullandığım için buraya bir telefon numarası yazamıyorum. Siz kendi telefon numaranızı buraya kayıt edip uygulamaya kayıt olabilirsiniz arkadaşlar. Binance'e kayıt olduktan sonra uygulamasına geçiyoruz arkadaşlar, KYC'yi doğrulamak için. Evet, şu an ben Binance hesabıma geçtim. Buradan profil kısmına geliyorum. Ve benim burada verified yani doğrulandı diye bir şey gösteriyor sağ üstte arkadaşlar. Buna geldiğimde benim burada KYC'yi yaptığımı görüyorsunuz. KYC yaptığımdan dolayı bana belli başlı birkaç tane avantaj veriyor arkadaşlar. Sizin KYC'yi yapmanız gerekiyor alım satım yapmak için veya para yatırıp çekmek için arkadaşlar. Yani KYC'siz herhangi bir işlem yapamıyorsunuz. Burada bana verdiği özellikler var. Ayrıyeten arkadaşlar ek doğrulamalar diye bir şey var. Ben bunu yapmadım çünkü bu bayağı yüksek yatırımlar için gerekli. Peki siz KYC'nizi nasıl doğrulayacaksınız arkadaşlar? İlk olarak kişisel verilerinizi girmenizi isteyecek. Örneğin adınız, soyadınız, doğum tarihi falan. Sonra kimliğinizin ön ve arka resmi. Ardından yüz doğrulaması, yani siz ön kameranızla yüzünüzü doğrulayacaksınız. Bunun nedeni ise kimliğinizi başka biri aldıysa yanlış işler yapmasını önlemek arkadaşlar. Ardından çok kısa bir sürede zaten hesabınız doğrulanacaktır. Artık rahat bir şekilde alım satım yapmaya başlayabilirsiniz. Ben de şu an alım için gerçekten güzel bir yerdeyiz. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir bu. Umarım iyi kazançlar elde edersiniz arkadaşlar. Aklınıza takılan herhangi bir şey olursa bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. Video bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok memnun olurum. Umarım yardımcı olabilmişimdir.